Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Halimiz cidden perişan, keyfimiz paşada yok diyor. Şimdi sizlerle birlikte yine ilk defa bir orman videosu çekmeye çalışacağız. İnşallah başarabilirsek zor doğa koşullarında. Bakalım başımıza neler gelecek. Kanala şöyle abone olup like atmayı unutmayın. Şu an 3 numarada olduğu için iyi değil. Bunu bir döndürelim. Başladı. Anam! Lan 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 lan, analar var burada.
Yavaş.
Go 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 go. Kameraman yanlış yere çekiyorsun kameraman. Hemen çayımızı da al. Çaylarımızı da çek. Tamam. Gel oraya doğru gel, onu da çekelim. Aynen çek, onu da çek. Onu da çek, onu da. Çok iyiyiz, harikayız, mükemmeliz. Şimdi gel, gel. Buradan geçebilir miyiz? Şuradan gel aşkım, gel.
Şöyle. Odunumuz. Biraz kalın oldu ama bu da ağaç motorumuz 61'lik. Üstünde 61 yazmıyor da. Şimdi ben buradan orman işi yapan kardeşlerime sesleniyorum. Şu toplanıp şu şefleri artık bir şeye çekelim ya. 500 liraya odun yapıyoruz. Ondan sonra yok kalın olmuş, yok oradan getirmemişsiniz yol. O yokmuş, bu yokmuş. Kardeşim ne yapalım? Yolun olduğu yerlerde yapmaya çalışıyoruz işte. Şu odun kalın mı? Bir çek şöyle bir çek. Nasıl? Malceviz değil mi? Tamam. Şimdi ondan sonra böyle yapacağız. Gel. Şimdi diyeceğiniz bu odunu niye azalttın bu kadar? Yer kayırdı. Normalde bunun 5 katı atıyoruz. Odun bir de yaş olduğu için. <clears throat> Gel. Şimdi çayımızı içeceğiz. Çayımızı içmeye gideceğiz. 5 dakika mola verin. O 2 saat olur muhtemelen. Bunlar domruk, en son soyacağım odun kalkınca. Muhtemelen buraya kadar bir 80-100 kilo yaparız. Orman işini araştıran kardeşlerime tavsiyemdir 10 numara. Yani muhakkak yapmanız lazım bu işler ki normal elinizle işinize daha iyi sahip çıkarsınız. Evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Çay fokur fokur kaynıyor. Nerede benim o bazlamam sabahtan kalan? Onu da yiyelim. Azlığımız burada. Tamam. Başka ne var yapacağımız? Bu çamı da keselim bu arada. Onu da belirtsin de şu çam var ya. Şu çam büyük çam. Büyük çam. Hah.
Ayakkabım
Evet. Sen söylemek istediğin şey ne canım şimdi bu orman işinde? Memnun musun hayatından?
Hayır.
Memurluğu bırakıp arkadaşlar eşim de ormana geldi. Şu an birlikte çalışıyoruz. Çok mutlu olduğunu iletiyor. <laughs> Şimdi aynen. Olmaz diye seni düşündüm kendime. Ara git kardeş, yanacaksın ya. Allah belanı verme. Lan git. Telef olacak ya. Heh, tamam. Burada şimdi.
Gel kardeşim ya.
Gel gel.
Kayıtta mısın?
Evet.
Alıyorum sana. Evet şimdi. Gel. Gel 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 Allah'ım. Bu hallere bak. Rezillik. Anam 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 anam. Oğlum dünyayı kestim gibi bir şey yokmuş lan. Bir sürü odun var burada. Ne gibi olmuyormuş her şey. Bunu böyle dolduralım. Değil mi?
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş gidelim. Sen artık gel gel, sen de gel. Kamerayı bırak artık. <laughs> Değil mi? <laughs> Kaytaracağım onu yani. Kapat kapat.
Kaşığı var.
Oh. Ananı devrilecek. Allah'ım sen koru. Evet.
Tekere bakar mısınız ya? Allah'ım şuna bak ya. Hayır gözükmüyor değil mi? Gözükmüyor. Odunu hiç atmıyorum. Az bir odun atayım lastik asılıyor. Payır olduğundan ya. Şuna bir bak hele. Aşağı bak. Çok vurdu da. Lastik gümleyecek ya. Neyse şuradan onu az odun at da şeyini alsın bari. Ağırlığını. Çek çek şöyle güzel bir önüne bakalım. Önüne bakalım, çek çek. Orası sıkıntı ya. Orası sıkıntı olmazsa.
Gel. Biraz benden taraftan geleceksin. Öne git. Tamam.
Aşağı mı gideceğiz? Buraya dönsek ne olur? Daha tamam. Geçer herhalde ya.
Geçer.
Ya bir sıkıntı yok. Tamam, sorun yok.
İpte.
Ben bir şey demiyorum. La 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 la. Nereden gidelim?
Geç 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 geç.
Ananı sikeyim, o ne? Geliyor mu?
Doğru yoldan.
Kameracı. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Gel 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 gel.
Aşağı lastik geçiyor, onlara da bakalım. Ya. Bayağı bir sıkıntıydı ya.
Hopla. Benden tarafa ver.
Evet arkadaşlar. Çekiyor mu? Bugünün de sonuna geldik.
Evet.
Kendinize dikkat edin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Gösteriyor değil mi?
Evet.
Tamam. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.